Merhaba arkadaşlar, kanalıma öncelikle hoş geldiniz. Biliyorum çok heyecanlandınız. Uzun zamandır bu kanaldan video bekliyorsunuz. Bilmeyenler olabilir. Mezuralı Hırsız diye bir videomuz vardı. Bu video milyonlar hayretler içerisinde izledi. İkinci sezon gelir mi diye çok bekleyenler oldu ama maalesef ikinci sezon gelmedi. Çünkü o arkadaş bizim dükkanımıza bir daha gelmedi. Birkaç kişiyi gönderdi tabii ki bu dükkanda ekmeklik keriz var diye. Ama dükkanda artık sadece ben olduğum için arkadaşlar ekmek çıkmadı. Neyse, asıl konumuza dönelim. Bu kanala bundan böyle artık çeşitli faydalı videolar paylaşacağım. Belki çaptırdığımız telefonun parasını çıkartırız diye ama olsun, çıkmasa da sağlık olsun. İlk videomuzda sizlere anlatmak istediğim bir ürün var. Herkesin ilgi duyduğu bir hobi, drone. Tabii ki bu drone'un adı DJI Avata. Evet, internette Avata ile alakalı birçok video var. Ama Avata'nın son çıkardığı bu paketin farkı içerisindeki kolu. RC Motion 2. Bu kumandanın size özelliklerinden bahsedeceğim. Ama onun için önce çok heyecanlıyım ben de. İlk defa Avata'yı canlı canlı göreceğim, kullanacağız. Evet, bu kumandanın özelliklerinden size bahsedeceğim ama öncelikle bir kutumuzu açalım. Bu bir kutu açılışı gibi olmayacak ama kutuyu da sizinle beraber açmak istiyorum. Yani harbi harbi kutu açılışı. Jelatinlerini görüyorsunuz, üstünde duruyor. Evet, gelin önce bir kutusunu açalım. Evet, şimdi nereden başlayalım? Kitapçık, evet, belki drone için faydalı olabilir, okumanızı tavsiye edebilirim. Ama genelde bizim insanlarımızın pek okumayı tercih etmediği bir şey. DJI Avata ve RC Motion 2 ile Goggles 2. Öncelikle Avata'yı açalım. Kutumuzun içerisinden bir adet Avata. Avata'nın bataryasını şarj etmek için şarj adaptörü, kablosu, adaptör bunlardan çıkmıyor. Yedek iki tane de pervanesi var.
Çok şekilli bir gözlük. Buradan gözünüze göre ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Ve asıl videomuzun olayına geldi. RC Motion 2. Bu kolun farkını ben size uçurarak daha iyi anlatacağım. Joystick ve geriye gitme fonksiyonu. Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Kalkışımızı yapıyoruz. Müzik koymuyorum. Drone'un sesini de duymanızı istiyorum. Sağ tarafta da joystick'i yaptığım hareketi eş zamanlı olarak görüyorsunuz. Halkayı ne tarafa doğru götürürseniz drone tam olarak o tarafa gidiyor. Hassasiyet mükemmel o konuda. Şu an drone'un kaydettiği görüntüleri görüyorsunuz. Dijital stabilizasyon açık olduğu için normal gözlükten gördüğünüzün bir tık küçüğünü görüyorsunuz şu an. Piksel olarak. Şu an halkayı merkeze tutuyorum ve joystick'i yukarıya doğru kaldırıyorum. Kullanım o kadar basit ki halkayı ne tarafa tutarsanız drone direkt o tarafa doğru gidiyor. Etrafında dönmek istediğin nesnenin evladım. Etrafında dönmek istediğiniz nesne, çocuğum 2 dakika dur ya. Arabanın yüzü net göründü. Kapatalım. Evet, çocukların ilgisi büyük. Yavrum pahalı drone, yapma öyle şeyler.
Kullanım gerçekten çok zevkli arkadaşlar. Şu an çekmek istediğim nesnenin etrafında sinematik bir görüntü oluşturmaya çalışıyoruz ama sağ olsun arkadaşlar bize birlik vermiyor. Yani şunu normal bir kolla yapmaya çalışsak şu hareketleri imkanı yok, yapamayız. Şu an drone'u o kadar iyi hissediyorsunuz ki arkadaşlar, sanki yani drone kullanmıyorsunuz, sanki siz uçuyormuş gibi hissediyorsunuz. Etrafında dönmek istediğiniz nesneyi merkeze aldıktan sonra joystick'i sağa veya sola çevirmeniz bu görüntüleri almanıza olanak sağlıyor. Ufak tefek dallara değmenin sonucunda drone'da herhangi bir oynama olmuyor arkadaşlar. Bakın şimdi tam merkeze tuttuğumuz an direkt içinden çok rahat bir şekilde geçebiliyorsunuz. Çok stabil arkadaşlar. Yeter ki çok fazla bir rüzgar olmasın. Şu an seri moda aldım. Seri modda 50-55 km hızla gidebiliyorsunuz. Şimdi geriye gidiyorum. Joystick'i tuttuğunuz yerin tam tersine olaraktan geriye doğru gidiyor. Arkadaşlar bu kameranın sağında solunda gördüğünüz o beyaz nesneler <clears throat> drone'un çarpması sonucu zarar görmemesi için kendi yaptığım bir önlem. Sünger yapıştırdım oraya çift taraflı bantla, hafif sünger. Ama inanın onlar olmasa bile drone çok aşırı derecede bir hız olmadığı sürece çok kolay kolay zarar gören bir drone değil arkadaşlar. 2-3 senedir dronelarla alakalıyım ama bu zamana kadar gördüğüm en sağlam drone diyebilirim.
Bakın merkeze tutuyorum. Joystick'i sola ve yukarıya doğru çaprazlama kaldırdığım zaman da bu şekilde bir görüntü alıyoruz. Diğer kolda işte bunu yapamıyordunuz. Evet, şarjımız biterken bu özellikten de size bahsetmek istiyorum. Head tracking özelliğini açıyoruz. Şu an kafa takibi yapıyor. Yani joystick'i gitmek istediğiniz noktaya doğru tutuyorsunuz halkayı. Ama kafanızı sağa sola çevirdiğiniz zaman drone halkaya doğru giderken siz de çekmek istediğiniz yerin görüntüsünü çekiyorsunuz. Çok harika bir özellik. Bunu kullanmada biraz pratik yapmanız gerekiyor tabii ki. Biraz alıştıktan sonra çok güzel görüntüler çekebilirsiniz bununla. Tabii ki FPV drone olduğu için şarj süresi bunların kısa oluyor. Ama gerçekten uçuş konusunda sizi doyuruyor. Drone'da tek enteresan bulduğum nokta da bu hafıza kartını neden buraya koydukları. Gerçekten hafıza kartını çıkartırken veya takarken zorlanıyorum. Yani cımbız vasıtasıyla takmak gerekiyor. Onun haricinde elle bayağı zor oluyor arkadaşlar. Bunu çok anlamış değilim. Neden bunu bu şekilde yapmışlar? Evet arkadaşlar, uçuşumuzu yaptık, geldik. Şöyle bir şey söyleyeyim. Amatör olaraktan bu kol ilk defa drone kullanan bir insan için çocuk oyuncağı gibi bir şey yapmışlar. Daha önceki versiyonla arasındaki farkı bariz şekilde belli ediyor. Çünkü diğer kolda düz gidip istediğin zaman sağa sola dönebiliyordun. Ama yan gidemiyordun veya yukarı aşağı inemiyordun. Bunları yapabilmen için ileriye doğru gitmen gerekiyordu. Bu kolda öyle bir şey yok. Bu kolun diğer koldan farkı ne? Bu kolun joystick'i yanlara yukarı aşağıya gitme olanağı tanıyor. Diğer kolda bu yoktu. Ama bu kolda onu bu joystickle halletmişler. Daha önceki kolu alanlar manuel kola ihtiyaç duyuyordu ama bu kolu alanlar tabii ki manuel kola ihtiyaç duymayacak. Bana göre eğer profesyonel bir şekilde taklalar atmak istiyorsanız tabii ki o zaman manuel bir kol gerekiyor. Ama şunu da söyleyeyim, internette çoğu kullanıcının videolarına baktığımız zaman takla falan attığınız zaman tehlikeli oluyor. Bazen drone sapıtıp çakılabiliyor. Bu drone'da çok taklalık bir durum yok. Yani bu drone'un bence amacı iç mekandır. İç mekanlarda çok güzel videolar çekebilirsiniz. Bununla da biraz pratik yaptığınız zaman manuel kola bile gerek kalmayabilir. Açık alanda bu drone'un bir yanını sevmiyorum. Bu da bazen rüzgar estiği zaman drone böyle dönüyor. Nasıl dönüyor? Soldan gelen bir rüzgarda drone sola doğru yatıyor ve anormal bir görüntü olmuş oluyor. Tabii ki bu yandaki korumalardan alakalı. Rüzgar buraya çarptığı zaman drone'u böyle çeviriyor.
Bu drone'un ağırlığı 410 gram. Drone için herhangi bir ehliyet almanıza gerek yok. Gözlüğe gelecek olursak gerçekten çok güzel bir gözlük. Yani bütün detayları çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Ben mesela bunu kullanmadan önce baktığım videolarda ya diyorum oradan nasıl geçti, onu nasıl gördü falan diyordum. Yani gerçekten görüyorsunuz yani telleri, dalları, her şeyi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Çekim gücüne gelirsek birinci versiyonu bilmiyorum ama bu inanılmaz bir şekilde beni şaşırttı. Neden şaşırttı? Birkaç binanın arkasına gittiğim zaman bile görüntü bozulmadı. Normalde ben Mini 2 kullanıyorum. Mini 2 kullandığımda gittiğim zaman kesinlikle sinyalim gidiyordu. Ama bunda, özellikle bunda kesinlikle görüntü kaybı falan, sadece artık bir sınırlara zorlanınca ufak bir görüntü kaybı oldu ama görüntü kalitesi kayboldu. Ama kontrol yine hep bendeydi. O bakımdan çok iyi. FFC modda 10 kilometre gidildiği söyleniyor özelliklerinde. CE modda da 2 kilometre. Drone'un bataryası 18 dakika gösteriyorlar ama işte ortalama 15 dakika falan havada kalabiliyorsun. Bir de arkadaşlar Avata'nın bir özelliğinden bahsetmek istiyorum. Kullandıkları malzemeden mi diyorum artık nedendir bilmez ama gerçekten çok sağlam. Aşırı derecede sağlam. Çok şükür bizim herhangi bir kaza kırımımız olmadı. Ama internetteki baktığımız videolarda yani çok büyük hızlarla kazalar geçiriyorlar ama drone'da hiçbir şey olmuyor. O bakımdan gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelirken bir eleştiride bulunmak istiyorum. Sonuçta bu drone'un içerisinden herhangi bir taşıma çantası çıkmıyor. İnternetten güzel bir drone taşıma çantası almak istiyorsak 4500-5000 civarında. Yani adaptörü koymuyorsun, taşıma çantası koymuyorsun. Yani yakında artık drone'un bir parçasını koyup bir parçasını koymuyor gibi olacak. Yani araba alıyorsun, arabanın lastiklerini sonradan alıyormuş gibi oluyor bu. Ben bir çanta aldım. Şöyle aldım. Aslında kendim yaptım. Ondan da size bahsedeyim. Kendimiz yaptık, uğraştık. Nasıl uğraştık? Şöyle göstereyim size. Avata'yı buraya koyuyorum. Gözlüğü buraya koyuyorum. Bataryasını buraya koyuyorum. Şarj adaptörünü buraya koyuyorum. Kabloları buraya koyuyorum. RC Motion 2'yi buraya koyuyorum. Buraya da adaptör falan koyuyorum. Eğer kendiniz yapmak istiyorsanız nal buradan gidin veya başka hırdavat satan yerlerden matkap çantası alın. Matkap çantasının içerisine de normal ses yalıtım sistemi süngerlerinden alın. Ölçülerine göre kesin. Şeklinizi işaretleyin. Hangi şekilde hangi yere ne koyacağınıza göre. Oradan kesin. İki tabakası kesilmeyecek, düz olacak. Sonraki bütün katmanlar, ben 4 katman yaptım. Pardon, 5 katman yaptım ben. 2 katmanı kesmedim, düz koydum. Geri kalanını da keserek yukarıya çıkarttım. Üst tarafa da böyle bir ses yalıtım koydum. Kapattığım zaman tam 0'a 0 kapanıyor. Hatta biraz da baskı uyguluyorum. Çünkü süngerler biraz içe doğru geçiyor. Drone içerisinde hiç sallanmıyor. Eğer kendiniz yapmak isterseniz de yapabilirsiniz. Abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda eğer bu videonun beğenisi çok gelirse bu harika kolu Mini 3 Pro'da kullanacağız. Onunla bir deneyim yaşayacağız. Onun videosu Türkiye'de şu an yok. Gelen yorumlara göre, gelen beğenilere göre onun videosunu en kısa zamanda çekeceğim. Herkese kırımsız uçuşlar dilerim. Kendinize çok iyi bakın.